Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks 200 Pro ürünü tanıtımını anlatacağım ve arazi test çalışmasını yapacağız. Ürünümüz 8 programlıdır. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas, bronz, bakır ve gold nugget, yani altın parçacıkları dediğimiz ufak altın parçacıklarını buluyor. Cihazımız 4 antenlidir. Derinlik tespitini antenlerinden alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Mineral toprak yüksek gerilim hattından etkilenmez. 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Kullanımı basit, montajı basittir. Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. 2 sene servis garantilidir. Burada seçeneğimizi kapattık, açtık. Gold birinci numara. 1 numara gold bastık altına. Altınımızı da gösterelim. Uzaklaşalım. Cihazı antenden ne yere bakacak şekilde ne de yukarı bakacak şekilde normal stabil bir şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Sol tarafa geçtik, tam tersi. Tuttuk. Yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Sağ çapraza geldik. 3 noktada Türkçe kullanma kılavuzunu detaylı bir şekilde yazıyor. Onu da okuduğunuz zaman yani herkesin kullanabileceği basit, ikinci bir cihaza gerek bırak, yani gereksinim duymayacaksınız. Portatif. Altın yönünü yine aynı şekilde verdi. Altının üzerine geldiği zaman da 360 derece cihazımız dönüyor. Döndüğü gibi de normal bunda şimdi biz test amaçlı olduğu için toprak altında kalan gömülerde derinlik tespitini antenlerinden alabiliyorsunuz. Antenleri hiç açmadığınız zaman derinlik maksimum 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş döndüğü zaman demek ki gömü 2 metrede değil de 4 metrede. Bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa kademe kademe her bir boğum 2 metre dedik. En son boğum 10 metre. Su sondaj çalışmalarında 40 metreye kadar derinliğe iniyor bu ürün. Şimdi gümüş külersini açalım. Gümüşü alalım. Gümüşümüzü de gösterelim. Ters bir şekilde normal yönünü verdi. Buradan tutuyoruz. Yine aynı şekilde gümüş bölümünün yönünü verdi.
Sağ çapraz tuttuk. Yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da 360 derece dönecek ürünümüz. Bu şekilde tuttuğumuzda yönünü verdi. Ve bunda mineral kalibrasyon dediğimiz şey de var. Mineral toprak yüksek gerilim hattından etkilenmez. Taşlarımız mevcut. Buradan tuttuğumuz zaman tam dibinde normal gümüş bölümündeydi ya. Direkt gümüşü görür. Mineral toprağa gitmez. Bu ürünün diğer teknik açılımını da anlatalım size. Bu ürünü hedef dedektör bünyesinde 0212 245 44 84, 0545 245 44 84'ten sabah 9 akşam 8 telefonla alo diyebilirsiniz. Takıldığınız bir şey olursa WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Kargo ödemeli. Kargocu getirir, kutunun içine bakarsınız. Kullanma kılavuzu içinde baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıca de peşin fiyatına 12 ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Hedef Dedektör, iyi günler.